Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle altıncı sınıf Fen Bilimleri dersi kazanım kavrama testi biri çözeceğiz birlikte. Yani birinci üniteden başlıyoruz. Güneş sistemi ile ilgili olan testle birlikte başlıyoruz. Hemen birinci soruyu okuyarak başlayalım. Birinci soruya bakıyoruz. Bir çiçek modeli vermiş. Soruyu okuyalım. Bir öğrenci hazırladığı çiçek modelinin yapraklarına bazı gök cisimlerinin adını yazmıştır. Bu öğrencinin modelinden güneş sisteminde yer almayan gök cisimleri çıkarılırsa hangi şekil elde edilir? Bakalım hangi gök cisimlerini yazmış yapraklara? Asteroid, gezegen, galaksi, uydu. Güneş sisteminde hangi gök cisimleri vardı? Bir kere güneş vardı. Güneşin etrafında dönen gezegenler vardı. Bilinen sekiz gezegen. Daha sonra asteroidler yer alıyordu. Ve e, gezegenlerin etrafında bulunan uydular yer alıyordu. Buraya baktığımızda hangisi, hangi seçenek acaba güneş sisteminin içerisinde yer almıyor? Asteroid yer alıyor, gezegen yer alıyor, uydu yer alıyor ama galaksi güneş sisteminin içerisinde yer almıyor. Tam aksine güneş sistemi galaksinin içerisinde yer alır. Samanyolu galaksinin içerisinde yer alır. Bu yaprağı çıkardığımızda elde edilen şekil bizim doğru cevabımız olacaktır. Yani D seçeneği. Gelelim hemen ikinci soruya. Elif dünya ile ilgili ödevi için aşağıdaki bilgi kartlarını hazırlamıştır. dört tane. Elif'in kartlarına bakıldığında hangi karttaki bilginin hatalı olduğu söylenebilir diyor. Hemen Elif'in kartlarına bakalım. Üzerinde canlı yaşamı olan tek gezegendir. Evet, bilinen ve üzerinde canlı yaşamı tek, e, olan tek gezegen dünyadır. İkiye bakalım. İç gezegenlerin en büyüğüdür. Hemen hatırlayalım. İç gezegenler neydi? Dış gezegenler neydi? Ee, Merkür, Venüs, Dünya, Mars iç gezegendi. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün dış gezegendi. Ve Güneş sisteminde e, gezegenleri büyükten küçüğe doğru sıralayacak olursak en büyükten başlayalım. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Mars, Merkür. Dünya, Venüs, Mars ve Merkür iç gezegenlerdir ve iç aralarında en büyük olan Dünya'dır. iki de doğru. üçe okuyalım birlikte. Venüs ile <clears throat> Merkür gezegenleri arasında bulunur. Bakalım dünyaya. Dünya nerede bul? Normalde dünya sıralamada nerede bulunuyor? Dünyamız Venüs ile Mars arasında bulunuyor. Ama burada ne demiş? Venüs ile Merkür arasında bulunur. Doğru mu? Doğru değil. üç doğru değil. Ama dördü okuyalım birlikte. Etrafında dolanan Ay adında tek uydusu vardır. Evet, dünyanın etrafında Ay, Ay adında doğal bir uydu dolanır. Doğru cevap, yani daha doğrusu hatalı olan bilgi üçüncü kartta yer almaktadır. Cevabımız C seçeneği.
Geliyoruz üçüncü soruya. Verilen bilgiler aşağıdaki gök cisimlerinden hangisine aittir? Okuyalım bilgileri. Dünyamıza en yakın yıldız olup çıplak gözle görülebilir. Hemen birinci öncülden cevabı bulduk zaten. Dünyamıza en yakın yıldız hangisi? Güneş. Hatta biz bu yüzden güneşin etrafında dönüyoruz. Devam edelim. Yüzey sıcaklığı yaklaşık olarak altı bin derece Celsius'tur. Evet, yine güneşten bahsediyor. Büyüklüğü dünyamızın büyüklüğünün yaklaşık olarak yüz on katıdır. Evet, bu bilgi de güneşe ait. O zaman e, verilen bilgiler e, aşağıdaki gök cisimlerinden hangisine aittir sorusunun cevabı güneş. B seçeneği. Gelelim dördüncü soruya. Güneş sisteminde bulunan gezegenlerin isimleri numaralandırılarak aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre hiç uydusu bulunmayan gezegenler, gezegenlerin numaraları hangi seçenekte verilmiştir? Şimdi Güneş sistemindeki gezegenleri hatırlayalım. sekiz tane gezegen vardı. Güneşe uzaklıklarına göre sıralayacak olursak bu gezegenleri Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dü. Biliyorsunuz ki Merkür ve Venüs'ün, yani Güneş'e en yakın olan iki gezegenin uydusu yoktur. Ondan sonraki gezegenlerin uyduları vardır. Hemen Merkür ve Venüs'ün numaralarını buluyorum. Merkür dört numara, Venüs altı numara. dört ve altının uydusu yoktur. Cevabımız B seçeneği. Geliyoruz beşinci soruya. Ee, burada iki tane boşluk bırakmış ve bizim bu boşlukları doldurmamızı istiyor beşinci soruda. Okuyalım birlikte beşinci soruyu. Asteroidlerin parçalanması sonucu oluşan küçük parçaların bazıları dünya atmosferine girdiğinde sürtünmenin etkisiyle ısınıp yanarak buharlaşır. Bu gök cisimlerine ne denirdi? Meteor denirdi. Yanarak buharla, ısınar, ısınarak buharlaşan gök cisimlerine. Yanmayla tükenmeyen bazı parçalar ise yeryüzüne kaya olarak düşer katı halde. Bunlara da ne denirdi? Göktaşı denirdi. Yani birinci boşluğumuza meteor, ikinci boşluğumuza göktaşı yazacağız. Cevabımız D seçeneği. Hemen birinci sayfayı bitirdik. İkinci sayfaya geçelim. Altıncı soruyla devam edelim. Güneş sistemindeki gezegenler iç gezegenler ve dış gezegenler olmak üzere iki grupta yer alır. Buna göre hangi seçenekteki gezegen için yanlış işaretleme yapılmıştır? Tekrar birlikte hatırlayalım iç gezegenler ve dış gezegenleri. E, Güneşe olan uzaklıklarına göre sıraladığımızda gezegenler nasıldı? Güneşe en yakından en uzağa doğru sıralayalım. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dü. Şimdi çocuklar, Merkür, Venüs, Dünya, Mars iç gezegen olarak bilinir. Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün dış gezegen olarak bilinir. Aynı zamanda iç gezegenler karasal gezegenlerdir. Yani yapılarında kaya parçaları bulunur Merkür, Venüs, Dünya ve Mars'ın. Ancak Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün dış, dış gezegendir ve yapılarında gazlar bulunur. Gazsal gezegenler denir. Hemen bakıyoruz soruya.
Dünya bir iç gezegendir. Doğru, evet, doğru yeri işaretlemiş. Venüs için dış gezegeni işaretlemiş. Venüs neydi? Bir iç gezegendi. Yanlış olan seçenek B seçeneği ama bakalım Neptün dış gezegen. Doğru. Mars iç gezegen. Doğru. Bize hatalıyı soruyordu. Hatalı olan seçenek B seçeneği. Devam ediyoruz yedinci soruyla. Okuyalım yedinci soruyu. Yüzeyi kırmızı renkteki toz ve kayalarla kaplı olduğundan kızıl gezegen olarak bilinen gök cismi ile ilgili hangileri doğrudur? Kızıl gezegen hangi gezegendi? Mars. Bakalım Mars için hangi öncüller doğru, hangileri yanlış? Bize doğrularını soruyor. İki uydusu vardır. Evet, Mars'ın iki uydusu vardır. Doğru. Güneş sisteminin en küçük gezegenidir. Hayır, Güneş sisteminin en küçük gezegeni kimdi? Merkür'dü. Bu bilgi doğru değil, ikinci bilgi. Üçe geliyoruz. Dünyadan teleskopla bakıldığında yüzey şekilleri gözlenebilir. Evet, dünyadan teleskopla bakıldığında Mars'ın yüzey şekilleri gözlenebilir. Yani bir ve ikinci bilgi, pardon bir ve üç numaralı öncüller doğru. Ancak iki numaralı öncülde yer alan bilgi hatalıdır. Cevabımız bir ve üç C seçeneği. Devam ediyorum. Geliyorum sekizinci soruya. Güneş sisteminde bulunan gezegenler ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A seçeneği, büyüklükleri ve güneşe olan uzaklıkları farklıdır. Evet, hepsinin büyüklüğü ve güneşe olan uzun uzaklıkları farklı. B seçeneği, güneş etrafında bulunan yörüngelerinde hepsi aynı yönde dolanır. Evet. C seçeneği, bazıları iç gezegen, bazıları da dış gezegen olarak gruplandırılır. Evet, az önceki sorularda da gördüğümüz gibi bazıları iç gezegen, bazıları dış gezegendi. D seçeneği, hepsinin kendi ekseni etrafında dönüşü saatin dönme yönüne terstir. Ee, çocuklar, gezegenlerin kendi ekseni etrafında dönmeleri saat yönünün tersine şeklinde. Ancak bir e, gezegende bu durum istisnaydı. Hangi gezegen? Venüs saat yönünde dönerdi. Yani yanlış olanı sorduğu için e, cevabımız D seçeneği. Geliyorum dokuzuncu soruya. Gezegenler hangi gök cisminin etrafında dolanma hareketi yaparlar? Gezegenler nelerin etrafında dolanıyor? Yıldızların etrafında dolanıyor. Cevabımız A seçeneği. onuncu soruya geliyorum. Sorular gördüğünüz gibi kısa ve basit sorular. Devam edelim. Güneş sistemindeki gezegenlerden biri kendi ekseni etrafında yatay olarak döner. Bakın, kendi ekseni etrafında dönüyor ama yatay olarak. Hangisi diyor? Ee, ve demiş ki gezegenler güneşe yakınlık derecelerine göre sıralandığında bu gezegen kaçıncı sıradadır? Şimdi çocuklar hatırlayalım. Güneşin etrafında dönerken kendi eksen, e, kendi ekseni etrafında yatay olarak dönen gezegen hangisiydi? Uranüs'tü. Hatta buna yan yatmış varil gibi dönüyor deniliyor kitaplarımızdaki bilgilerde. Peki Venüs kaçıncı sırada? Güneşe olan uzaklıklarına göre sıraladığımızda sıralama nasıldı?
Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Uranüs kaçıncı sırada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Uranüs yedinci sıradadır. Cevabımız D seçeneği. Geliyorum on birinci soruya. Küçük gök cisimleri olarak da bilinen asteroidler Güneşin çevresinde dolanırlar. Ancak asteroidlerin iki gezegenin yörüngeleri arasında yoğun olarak bulundukları bir bölge vardır ki buraya asteroid kuşağı denir. Hatırlayalım, asteroid kuşağı neredeydi? İç gezegenler ve dış gezegenlerin arasında yer alıyordu. Ee, gezegen olarak hangi iki gezegen arasında yer alıyor? Mars ve Jüpiter arasında yer alır. Cevabımız A seçeneği. Gelelim son sorumuz on ikinci soruya. Yukarıda birer özelliği verilen ve semboller ile ifade edilen gezegenlerin isimleri hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Hemen birinci sembolümüze bakalım. Hangi gezegen? Bu özellikler hangi gezegenlere ait? Bunları bulacağız. Güneş sisteminin en küçük gezegeni. Güneş sisteminin en küçük gezegeni kimdi? Merkür. Demek ki bu sembolümüz Merkür. Daire sembolümüze gelelim. Güneşe en uzak gezegendir. Güneşe en uzak gezegen kimdi? Neptün. Kareye gelelim. Halkası en belirgin olan gezegendir. O hangi gezegendi? Satürn. Yani Merkür e, ters üçgen şeklindeki e, sembolün e, gezegeni. Daire şeklindeki sembolün gezegeni Neptün. Kare şeklindeki sembolün gezegeni de Satürn olacak. A seçeneği. Evet, kazanım kavrama testi biri tamamladık.